Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve mevvala. Şimdi kıymetli kardeşler, böyle biraz interaktif başlayalım. Birkaç soruyla başlayalım. Ondan sonra konuya giriş yapalım. Şimdi günümüzde biz Müslümanlar genelde inandığımız esasları yapmakta zorlanıyoruz. Öyle değil mi?
Öyle.
Yani iman ettiğimiz namaz gibi, oruç gibi veya Allah Azze ve Celle'nin bizden istediği diğer teklifleri yerine getirmekte zorlanıyoruz. Sizce niye zorlanıyoruz biz? Buna inanıyoruz. Kesin bu Allah'tan gelmiştir diyoruz. Allah'ın varlığına iman ediyoruz.
Hocam.
Yaptığında mükafatı biliyoruz, yapmadığında hakkını et.
Estağfurullah hocam.
Yapmadığında yani büyük bir cezasının olduğunu biliyoruz. Niye zorlanıyoruz acaba?
Nefis hocam.
Aynen.
Nefis bunlardan bir tanesi. Yani peki hani dünya zevkleri bunlardan bir tanesi.
Dünya zevkleri hocam.
Peki biz bunları mesela nefis, dünya zevkleri, imtihanın belki kendi getirdiği esaslar var. Hani zorlanacağız bu çünkü imtihan böyle bir şey. Peki biz bu zorlanmadan kolaylığa, yani bu işleri yapmakta kolaylığa nasıl gideriz? Nasıl yürürüz? Yaptığımız şeyler bizi zorlanmadan nasıl yapabiliriz sizce?
Hocam grubun ismi zaten oradan geliyor. Tek gayemiz Allah'ın rızasını kazanmak. Zaten onu kalbine koydun mu geri kalan yani hiçbir şey önemli değil senin için.
Kalbi.
Tek rızan şey olur yani.
Eyvallah.
Benim için o yani.
Eyvallah.
Ama asıl iş onu kalbine yerleştirmek, onu mesken tutmak yani.
Eyvallah. İşte bunun da bir aslında İslam bunun bize bir yolunu göstermiş kıymetli kardeşler. Mesela Allah Azze ve Celle ayeti kerimede Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın özelinde bize diyor ki biz sana peygamber kıssalarını anlatıyoruz ki senin kalbin sağlamlaşsın. Şimdi bizim kalbimiz darmadağın. Doğru mu? Yani az önce bahsettiğiniz nefis, dünya dediğimiz şey kalbimizin belki hani oransal baktığımızda %50'sini, %60'ını, %70'ini kapsadığı için bu kalp böyle Allah'ın rızası, yani gayemiz Allah'ın rızası üzerinde bir türlü sabit kalamıyor. Burada kalamadığı için sürekli kayıyor yani. Bazen diyoruz ki oyun diyoruz, bazen eğlence, bazen zevk, bazen farklı şeyler diyoruz. Bu kalp hep böyle bir yerlere kaydığı için Allah'ın bizden istedikleri şeyleri yapamıyoruz. <coughs> O zaman bizim kalbimizin sağlamlaşması lazım. Yani sabit durması lazım. Annemiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eşlerinden bir tanesi diyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam sürekli şu duayı yapardı. Ya mukallibel kulub sebbit ala dini kalbik. Ey kalpleri halden hale çeviren Rabbimiz. Benim kalbimi dinin üzere sabit kıl. Bak, kalp dediğimiz şey darmadağın olur. Her gün başka şeyi sevebilir. O yüzden kalp dinin üzere sabit kalabilirse, İslam üzere ayaklarımız sabit kalabilirse o zaman İslam'ın bizden istediği emirleri veya İslam'ın bizden emrettiği, nehyettiği bazı şeyleri biz yapma ve yapmama noktasında daha rahat oluruz. O yüzden bizim burada hani az önce bahsettiğim Hud suresi 120. ayette Allah Azze ve Celle'nin Peygamberlik kıssalarını size anlatıyoruz ki kalpleriniz sağlamlaşsın. Çünkü biz Allah'a bir kulluk yapmak istiyoruz kıymetli gençler. Bu kulluk noktasında bizden önce bu yolda kim yürüdü ve nasıl yürüdüyse onların adımlarını takip etmemiz lazım. Eğer biz o adamların adımlarını takip edersek o kulluğu başarabiliriz. O yüzden kıssalar bizim için çok önemlidir. İslam dini menkıbe dini değildir. Doğru mu? Yani biz insanlara menkıbe anlatarak bir din anlayışımız yoktur. Ama İslam'da menkıbeler üzeredir. Bakın şöyle Kur'an-ı Kerim'e. Allah Azze ve Celle Kur'an'da, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadislerde hep bize kıssalardan, menkıbelerden bahsetmiştir. Ama bizim buradaki <laughs> menkıbe dediğimiz şey birilerinin dediği gibi uyutmak için değil, uyandırmak içindir. Yani öyle menkıbeler, öyle kıssalar Allah Azze ve Celle bize anlattı ki o bizi uyandırır. İnşallah biz bu akşam bu kıssalardan bir tanesini ele alacağız. Burada Rabbimizin bize emrettiği bu kıssayı anlamaya çalışacağız ve buradan üzerimize bazı dersler almaya çalışacağız kıymetli kardeşler. O kıssa Ashab-ı Uhdud kıssası. Hiç duydunuz mu Ashab-ı Uhdud kıssasını? Ashab-ı Uhdud'u duydunuz mu? Hani bir kavram olarak bu kelimeyi duydunuz mu?
Yani ashab kelimeleri bazı kelimelerin başına geliyor da hocam Uhdud'u duymadım hiç.
Ashab arkadaşlar demek. Yani ashab mesela Allah Azze ve Celle ayeti kerimede de ashabun nar der.
Ashab-ı keyif, ashab-ı şey.
Nar ashabı, ashabul yemin, sağdakilerin ashabı, ashabul cennet, cennet ashabı gibi. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam benim ashabım der. Yani ashab arkadaşlarım demek. Bu Arapçanın bir kavramıdır aslında. Ashab-ı Uhdud da kıymetli kardeşler, Uhdud hendek demek. Yani hendek ashabı demek yani. Allah Azze ve Celle Buruç suresinin 4-10, yanlış hatırlamıyorsam 4 ile 10. ayetler arasında bu Ashab-ı Uhdud'dan bahsediyor. O hendek halkını üzerine yemin olsun veya o hendek halkını gördün mü gibi böyle bir kavramsal olarak bir şey kullanıyor. Sadece bu kadar bir şey var elimizde. Ashab-ı Uhdud'un ismiyle alakalı. Ama bu ayetlerince Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sizin gibi böyle bizim gibi gençleri topluyor. Bu Ashab-ı Uhdud'u anlatıyor. Ne zaman anlatıyor bunu kıymetli kardeşler? Siretin 3. senesi falan anlatıyor. Yani Süheyb er-Rumi bize rivayet ediyor bunu. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik gelmiş. 3. sene anlatıyor. 2 veya 3 diyor. Bu zaman bizim için önemli. Niye önemli? Artık davetin açıktan yayılması ve müşriklerin, kafirlerin İslam davetine karşı baskıların arttığı bir dönem yani. Zulmün arttığı bir dönem. Öyle bir dönemde yani zulüm artıyor ki Buruç suresinin bu ayetleri iniyor ve Peygamber aleyhisselatü vesselam Müslümanlardan bir kısmı topluyor ve bu kıssayı bize anlatıyor. Diyor ki Süheyb er-Rumi, Nebi Aleyhisselatü Vesselam bizi topladı diyor ve şöyle dedi. Sizden önceki ümmetlerde, yani tahmini Hristiyanların, o zaman Müslüman olanların zamanlarında Bir tane sihirbazla bir kral vardı diyor. Bu sihirbaz yaşlanınca krala dedi ki ey kral, ben yaşlanıyorum. <coughs> Sen bir tane çocuk gönder bana. Ben bütün bildiğim o şeyleri ona anlatayım. Sen bundan sonra toplumu yani onun üzerinden yönet. Çünkü o gün sihirbazlar toplumu aldatmak, kandırmak, krallar adına bu işleri yapardı. Sen o çocukla devam ettir diyor işini. Bir tane çocuk buluyor, o çocuğu sihirbaza gönderiyor. Her gün çocuk sihirbaza gidiyor kıymetli kardeşler. Oradan bir şeyler öğreniyor ve geri dönüyor. Yolda gidip gelirken orada bir rahibin ve rahibin sohbet halakasını görüyor. Merak ediyor, dinliyor. Rahibi dinliyor, dinliyor. Dinledikleri çok hoşuna gidiyor çocuğun. Her gün giderken rahibe uğruyor. Her gün giderken rahibe uğruyor. Gidiş gelişlerinde geç kalıyor. Yani eve geç kaldığında dayak yiyor. Sihirbaza geç kaldığında dayak yiyor. Rahibe diyor ki, yani ey rahip, ya ben sana uğruyorum ama oraya gidiyorum geç kalıyorum, buraya gidiyorum geç kalıyorum. Ne yapayım diyor. Rahip diyor ki sen diyor eve gittiğinde sihirbaz beni bırakmadı de, sihirbaza gittiğinde de ev beni bırakmadı de. Böyle de bunu böyle devam ettir. Bunu böyle devam ettirirken bir gün yolda giderken insanların kalabalık bir şekilde yolu tıkadığını, o insanların önünde de bir tane canavarın, yani rivayetlere göre bir yılanın olduğunu söylüyorlar. Bir yılan. Çocuğun içinde rahibin yaptıklarına karşı tam bir itminan yok. Ve şöyle bir şey diyor. Ey Rabbim diyor. Eğer diyor bu rahibin söyledikleri doğruysa eline bir taş alıyor. Şimdi ben bu taşı atayım ve bu yılan buradan kalksın ve insanlar yoluna devam etsin diyor. Çocuk eline taşı alıyor. Yılanı atıyor. Yılan ölüyor ve çocuğun rahibin söylediklerine karşı şeyleri daha da sağlamlaşıyor. Git gel derken kıymetli kardeşler, o çocuğun o günden sonra Allah Azze ve Celle'nin ona bazı şeyler veriyor. Hastalara şifa veriyor, amaların gözlerini açıyor, ne bileyim yani sakatları iyileştiriyor. İsa Aleyhisselam'ın verdiği bazı şeyleri o çocuğa veriyor. O çocuğun namı o şehir halkı içinde genişliyor, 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 genişliyor. Artık iş bayağı bir şey oluyor yani. Kralın veziri var. Vezirin gözleri kör oluyor. Bir rivayette vezir, bir rivayette vezirin oğlu. Kör olunca bu çocuğun namını duyunca bu çocuğun yanına gidiyor. Çocuğun yanına gidiyor. Çocuk diyor ki benim gözlerimi iyi et. Çocuk diyor ki ben şifa veren değilim. Şifayı Allah verir diyor. Benim Rabbim verir diyor. Sen diyor eğer iman edersen benim diyor Rabbim sana şifa verir. Adam iman ediyor ve gözleri açılıyor. Vezir kralın yanına gidince kıymetli kardeşler, kral soruyor. Senin diyor gözlerin nasıl açıldı diyor. Diyor ki benim gözlerimi Rabbim açtı diyor. Rabbin de kimmiş diyor yani. Seni yaratan, beni yaratan, her şeyi yaratan Allah'tır diyor benim Rabbim.
Senin diyor benden başka Rabbin mi var? Sizin benden başka Rabbiniz mi var diyor. Evet var diyor. Kim öğretti sana bunları diyor. Şu çocuk öğretti diyor bana. Çocuk çağırıyor çocuğu. Çocuğu da karşısına alıyor. Sana bunları kim öğretti diyor. Çocuğa normalde sihirbaz diyor ki kıymetli kardeşler, sakın diyor benim ismimi verme. Ama çocuğa işkence yapılınca çocuk rahibin ismini vermek zorunda kalıyor. Rahibin ismini veriyor ve rahip de çağrılıyor. Diyor ki ey rahip dininden dön. Dönmem diyor yani. Kör bir testere alınıyor. Rahip ortadan ikiye ayrılıyor kıymetli kardeşler. Bakın Bağdat hikayesi anlatmıyorum. Bu insanlık İslam tarihinde yaşanmış şeyler yani. Rahip ortadan ikiye ayrılıyor. Kesiliyor yani. Vezire dönülüyor. Dininden dön deniyor. Vezir dininden dönmüyor. Atalarının dinine dönmüyor. Aynı şekilde vezir de ortadan ikiye kör bir testereyle kesiliyor. Çocuğa dönülüyor. Çocuğa diyor ki dininden dön. Çocuk diyor ki dinimden dönmem. Askerlerin bir kısmını topluyor. Diyor ki alın bu çocuğu götürün bir dağa. O dağdan uçurumdan aşağı atın. Ama atmadan önce sorun. Eğer dininden dönerse ne ala. Dönmezse atın gelin diyor yani. Çıkıyorlar dağın tepesine. Çocuk diyor ki ey Rabbim beni bunların elinden nasıl kurtarmak istiyorsan öyle kurtar diyor yani. O an bir zelzele, bir deprem oluyor. Dağ sallanıyor. Bütün askerler dağdan aşağıya düşüyorlar. Ve hep söylüyorlar. Çocuk yürüyerek kralın yanına geliyor kıymetli kardeşler. Kral diyor ki nasıl geldin sen, nasıl oldu? Böyle böyle oldu diyor yani. Başka bir grup asker topluyor. Alın bunu denizin ortasına götürün. Sorun. Eğer dininden dönmezse atın diyor bunu. Alıyorlar çocuğu denizin ortasına götürüyorlar. Çocuk aynı dua yapıyor. Ey Rabbim nasıl kurtarmak istiyorsan beni bunların elinden öyle kurtar diyor yani. Denizde gemi alabora oluyor. Bütün herkes boğuluyor. Çocuk yüzerek kralın yanına geliyor. Kral şaşırıyor. Çocuk diyor ki sen beni öldürmek mi istiyorsun? Evet diyor. Benim diyor oktanlığımın içinden bir tane ok alırsın. Beni bir kütüğe sıkıca bağlarsın diyor. Ve bütün halkı da bayram yerine toplarsın. Oku gerdirirsin. Çocuğun Rabbi adına dersin ve beni öldürürsün diyor yani. Adam kral denileni yapıyor kıymetli kardeşler. Oku alıyor, çocuğu da bağlıyor, bütün halkı da topluyor. Çocuğun Rabbi adına diyor ve çocuğu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki rivayet diyor tam şurasından çocuğu öldürüyor. Tam şurasından. Çocuk ölüyor. Ancak halk diyor ki kral da iman etti. Artık bütün halk iman ediyor.
Çocuğun Rabbi adına dediği için değil mi hocam?
Çocuğun Rabbi adı deyince bütün halk iman ediyor. Vezirler diyor ki yaptığını beğendin mi diyor. Bak diyor bütün halkı iman ettirdin diyor yani. Uhdutlar kazınıyor kıymetli kardeşler. Hendekler kazılıyor. O hendeklerin içine ateşler yakılıyor. Ve her iman eden insanlara soruluyor. Dininizden dönmüyorsanız o hendeklerin içine atılıyor yani.
Herkes tek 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 oraya atılıyor. En son Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kıymetli kardeşler, bir tane anneyle kucağında bir bebek getiriliyor. Soruluyor. Dönüyor musun dininden? Kadın bir çocuğa bakıyor, bir kendisine bakıyor diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Tam dininden dönecekken çocuk dile geliyor. Kundaktayken 4 tane çocuk dile gelmiş kıymetli kardeşler. Bunlardan bir tanesi bu. Çocuk dile geliyor. Diyor ki sakın anne hakikatten dönme diyor ve beraberce o hendeklere atıyor ve yanıyorlar kıymetli kardeşler. Ve dinle sabit kalıyorlar. Daha sonra da krala ne oldu bilmiyoruz. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın bize anlattığı rivayet bu. Şimdi Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu rivayetin sonunda gözyaşlarını tutamadı diyor yani ravi. Öyle ağladı diyor yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi bizim bu kıssadan anlayacağımız çok şey var. Yani biz bu kıssayı hani acizane bir kardeşiniz olarak size tavsiyem. Alın bu kıssayı. İmam Müslim'de bu kıssa geçiyor. Ashabı Uhdud kıssası. Okuyun. Mutlaka kendinize çıkartacağınız birçok şey vardır kıymetli kardeşler. Ama ben size birkaç şey emanet edeceğim bu kıssayla alakalı. Ondan sonra gelmek istediğim yere geleceğim. Bu kıssa öncelikle bize şunu gösteriyor kıymetli kardeşler. Din dediğimiz şey, İslam dediğimiz şey bize böyle gökten zembille gelecek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Abi.
Atladın geldiler.
Abi kusura bakma lafınızı kestik. Hakkınızı helal edin hocam. Merhabalar.
Selamünaleyküm. Hocam merhaba, kusura bakmayın.
Merhaba kardeşim. Merhaba.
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 Ayağımın altında su topladım şu an.
Abi.
Abi ne yaptın abi?
İyidir. Merhaba bırak.
Abi gel otur.
Merhaba.
Tamam.
Aman yavaş.
Gel otur abi.
Sen bu ben şunları bırakayım.
Tamam bırak. Görüşürüz. Teşekkür ederim Mehmet.
Tamam gel abi.
Allah razı olsun. Otur otur.
Otur otur.
Ya otur otur ya bak.
Tamam inşallah bekleriz.
Abi otur.
Çok şükür yetiştik.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Allah razı olsun.
Yani İslam çok büyük bir nimettir kıymetli kardeşler.
Gel biraz. Gel abi.
Bir insana Allah Azze ve Celle'nin vereceği en büyük nimet İslam'dır.
Merhaba Resulallah. Hoş bulduk abi.
Hidayettir. Bakın bugün yani dünya gerçekten dünyadaki insanların hallerine, hareketlerine, ahlaklarına, duruşlarına baktığımız zaman iyi ki Müslümanız diyoruz yani. Değil mi? Yani Allah Azze ve Celle bize öyle bir nizam, öyle bir düzen, öyle bir sınır getirmiş ki yani biz gerek aile yapımızla, gerek yediğimiz içtiğimizle, gerek toplumsal duruşumuzla, yani gerek böyle ticaretimizle, her şeyimizle böyle İslam'a uyduğumuz zaman yani bir düzenin, bir nizamın insanı mutlu eden bir şeyin olduğunu görebiliyoruz. Yani bunlarla beraber biz şunu diyebiliriz. İslam müthiş bir nimettir. Çok büyük bir nimettir. Ama bu nimet insana böyle gökten zembille gelecek bir şey değildir. Yani insana böyle verilecek bir şey değildir. Al. Herkese böyle Allah Azze ve Celle veriyor mu? Bak verseydi şu an 8 milyar insan Müslüman olur değil mi? Ne yapıyor Allah Azze ve Celle? İnsanlar içinden seçiyor kıymetli kardeşler.
Ama bu seçerken de insandan da bir hareket bekliyor. Bir şey bekliyor senden yani.
Sen bana bir adım at, ben sana 10 adım atayım.
Mesela Kur'an'da Meryem kıssası anlatılır. Benim çok dikkatimi çeker Meryem kıssası. Meryem annemizin kıssası. Allah Azze ve Celle bu kıssada diyor ki kıymetli kardeşler bakın. Karşılık, hani Allah'ın bize vereceği nimete bir karşılık, bir şey hareket beklediğini anlatmaya çalışıyorum. Meryem annemizin kıssasında İsa Aleyhisselam'ı doğururken diyor Meryem annemiz bir ağaca yaslandı. Orada o kadar zorlandı, o kadar zorlandı ki o çocuğu doğurdu diyor. Onun diyor biz Allah Azze ve Celle alt tarafından bir su arkı yaptık ve bir ses geldi diyor yani. Ey Meryem, o yaslandığın ağacı salla, sana meyve düşecek, o meyveleri ye. Şimdi bu kıssa ben ayetleri okurken aklıma kendi çocuğum geldi. Şimdi benim çocuğum doğduğunda, yani çocuğu olan abiler bilir hastanede. Hastanede biz hanımın hiçbir şekilde hareket etmesini istemeyiz. Arkasına yastık koyarız, çorbasını biz yediririz. Yani hiçbir şey yapma deriz değil mi? Bakın Allah Azze ve Celle diyor ki ey Meryem ağacı salla. Yeni doğum yapmış bir insan. Meryem ağacı sallamadan da o meyve ona düşebilir mi? Allah ona doygunluk verebilir mi? Verebilir ama senden bir şey istiyor Allah. Bir hareket istiyor. Sen bir şey yap ki benim de sana ona verme şeyim olsun yani. İşte İslam da böyle bir nimettir bak kıymetli kardeşler. Bu kıssada bu çocuk ne yapıyor? Bakın bu çocuk o nimeti, o İslam nimetini almak için her gün bir yola çıkıyor. O rahibin yanına gidiyor. O rahipten dinini öğreniyor. Demek istediğim şey şu kıymetli kardeşler. Bizim bu dini öğrenmemiz için vakit ayırmamız lazım. Zaman ayırmamız lazım. Kitap okumamız lazım. Kur'an'la beraber olmamız lazım. Sohbet halakalarıyla beraber olmamız lazım. Yani ben böyle iman ettim tamam. Bu bizi kurtarmaz. Allah Azze ve Celle ayeti kerime diyor ki Elif, La, Mim. Ehasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ fehum la yuftahun. Elif, La, Mim. Siz zannediyor musunuz yoksa iman ettik diyerek bu işin biteceğini? Kurtarmaz. Bu lafız bizi kurtarmaz kıymetli kardeşler. Bu imtihanlar devam edecek. Bu imtihanlar için de bu dini iyi öğrenmemiz lazım. Bakın bu kıssalar bize bu yüzden lazım yani. Eğer biz bu kıssaları bilirsek bizden önce bu yolda yürüyen insanların ne yaptığını görürüz. Adımlarını takip ederiz. Burada bu gençten alacağımız ilk şey bizim ders kıymetli kardeşler. Bu din için bazı şeylerin bedelini ödeyeceğiz. Feda edeceğiz bazı şeyleri. En önemli şeyimiz zamanı feda edeceğiz. Bazen malımızı feda edeceğiz. Bazen yeri gelecek belki canımızı feda edeceğiz ama mutlaka bedel ödeyeceğiz. Çünkü Allah insandan bedel istiyor. İlk insanlar kimdi onlar? Adem Aleyhisselam çocukları Habil ve Kabil. Öyle mi? Allah ilk insandan ne istedi? Bütün dünya bu adamlarına. Dedi ki ey Habil hayvanlarının en güzelini, ey Kabil ziraatının en güzelini getir. Bak Allah daha ilk insanlardan bir şeylerin feda etmesini istiyor. Sen bir şeyi feda etmeden böyle İslam gibi bir nimete kavuşamazsın.